Milletin bir kuruşunun bir haramzade tarafından yenmesine de asla göz yummadık. Biz bütün bu çarkların içinden geldik. Bu makamlardan önce nasıl yaşıyorsak şimdi öyle yaşıyoruz. Hazreti Mevlana'nın deyişiyle olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk. İki dil kullanmadık, iki yüzlü olmadık. Tek yüzlü, tek hakikatli, tek ahlaklı olduk. Ey iktidar sahipleri, hani milletin emanetini kimseye yedirmeyecektiniz? Hani garip garibanın, gurabanın hakkını koruyacaktınız? Sizin halka ucuz et sağlama görevi olan genel müdürünüz, yakınlarına yurt dışına kurdurduğu şirketler üzerinden gıda terörünün finansmanı sağlıyorsa ve buna rağmen Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki müzakerelere yüzsüzce katılabiliyorsa varın gerisini siz hesap edin. Çözüm nedir diye soran aziz vatandaşlarım. Çözüm halkın arasında halkı gibi yaşayan ehil ve ahlaklı kadroların iş başında gelmesindedir. Her zaman söylediğimiz gibi neşteri elimize alacağız ve önce zihniyet ve ahlak devrimi, sonra hukuk ve sosyal adalet devrimi ve nihayet devlette kurumsal devrimi gerçekleştireceğiz. Bu reçeyi de ancak biz uygularız. Niye iddialıyız biliyor musunuz? Biz onların ulaşmak için her türlü ahlaksızlığı yaptığı makamlara gittik. Milletin bir kuruşuna elimiz değmedi. Milletin bir kuruşunun bir haramzade tarafından yenmesine de asla göz yummadık. Biz bütün bu çarkların içinden geldik. Bu makamlardan önce nasıl yaşıyorsak şimdi öyle yaşıyoruz. Hazreti Mevlana'nın deyişiyle olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk. İki dil kullanmadık, iki yüzlü olmadık. Tek yüzlü, tek hakikatli, tek ahlaklı olduk. İşte o sebeple millete bir borcumuz var. Millete olan borcumuz milletin emanetine sahip çıkmak üzere tekrar bu milletin devletine sahip çıkmak, hazinesine sahip çıkmak, kurumlarına sahip çıkmak, halkına sahip çıkmak, kadınlarına sahip çıkmak, çocuklarına sahip çıkmak, öğretmenlerine sahip çıkmak, gençlerine sahip çıkmak, topraklarına sahip çıkmak, sahillerine sahip çıkmak, hava sahasına sahip çıkmak, özetle vatanın her karışına ve vatandaşın her birine sahip çıkmaktır. İşte bu inançla, sağ olun, işte bu inançla grubumuzdan bir kez daha haykırıyoruz. Hiç hüzne kapılmayın aziz milletim. Biz varız ve biz varsak temiz siyaset var olacak. Biz varız ve biz varsak güçlü ve adil bir devlet var olacak. Biz varız ve biz varsak mutlaka bu ülkede adalet, refah, demokrasi hakim olacak. Allah'a emanet olun.